Cihanbeyli Ziraat Odası'nın sera projesi verimini almaya başlamış. Bereket olsun diyerek seralarda hasat başlamış. Projenin detaylarını Cihanbeyli Ziraat Odası Başkanı Veysel Akbulut'tan öğreniyoruz.
Hoş geldiniz efendim programımıza.
Efendim e, Meltem Hanım, öncelikle siz hoş geldiniz. Cihanbeyli'ye hoş geldiniz. Değerli Çiftçi T V izleyicileri ve üreticilerimiz.
Sayın Başkanım, e, buradaki çok güzel bir e, alanda güzel bir projeye imza atmışsınız. Öncelikle tebrik ediyorum. Nedir buranın özelliği?
Efendim biz e, yedi yıl falan oldu buraya e, seçileli. yedi yıl geldiğimizde Cihanbeyli kurak bir bölge, kuraklıkta pilot bir bölgeyiz. Farkındalık yaratabilmek için, e, katma değeri yüksek ürünler üretebilmek için yola çıktık ekibimizle beraber. E, burası yer olarak Cihanbeyli Belediyesi'nin bize on dokuz yıllığına e, burada işletme kurabilmemiz için bize kiralık verdiler. Öncelikle kendilerine buradan teşekkür ediyorum. E, burada şu anda e, seracılık, Cihanbeyli'de sıcak sera da var ama bunun yanında alternatif olsun diye soğuk sera kurduk. üç yıldır burayı işletiyoruz. İlk yılımızda beş bin tane falan marul yetiştirdik. Geçen yıl domatesimiz vardı. Bu yılda e, bin iki yüz tane yaklaşık fide ekerek şu anda seracılık Cihanbeyli'de oluyor. E, yerel e, marketlere veriyoruz. Kendi mağazamızda satışını yapıyoruz. Üründen de çok iyi verimli aldık. Şu anda bulunduğumuz e, yer yaklaşık altmış dekar, telle çevirdik etrafını. İçindeki kurulu seramız yaklaşık bin metrekare bir seramız var. Tabii bu artarak devam edecek. Bu seranın içerisinde sekiz yüz tane çeşitli meyve fidanlarımız var. Onları da bir proje olarak yaptık. E, içerisinde bir tavuk projesi uyguladık. Biz belediye başkanımızla sekiz yüz aileye beş bin tane tavuk dağıttık üreticilerimize. E, daha sonradan kendimiz buraya bir e, şey kurduk, e, tavuk çiftliği kurduk. Şu anda yaklaşık e, üç yüz dört yüz tane tavuğumuz var. E, buradan organik gezen tavuk yumurtası üreterek organik yumurtanın önemini, sağlığın önemini de anlatmaya çalışıyoruz burada.
Çok güzel.
Geçen yıl üç çeşit domates ekmiştik. Ee, en iyi de e, verimi bu Taybif cinsi domatesten aldık.
Burada istihdamı için e, Halk Eğitim Müdürlüğümüzde de istişare ediyoruz. Buraya bayanlar gelecek. Burada seranın dikiminden hasadına kadar dönemde e, orada e, bilgilendirme yapacak. E, bundan sonraki süreçte e, seraya ihtiyaç, istihdam konusunda ihtiyaç konusunda gidermiş olacağız. Destek konusunda e, İlçe Tarım Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü, KOP Daire Başkanlığı, e, onlardan destek istiyoruz. Bu yıl üç tane çiftçimize, üreticimize verdiler. Önümüzdeki yıl sekiz tane üreticimize yüzde yetmiş destekli sera verilecek. Bu inşallah önümüzdeki yıllarda artarak da devam edecek. Tüketicilerimiz kesinlikle ama kesinlikle e, yediklerinde anlaşılacaktır. E, hormon veya herhangi bir insan sağlığına zarar verici bir e, şey kullanmıyoruz kesinlikle. Arı getirdik. E, bambus arısı aşılama yapıyor. E, kesinlikle e, ürünlerde organik ürün.
Muhteşem sevgili izleyenler, lezzeti harika. Bizler de bu lezzete ne yapalım? Şahitlik yapalım. Hep beraber ne yapalım?
Çok harika domates. Aroması, kendisi çok çok harika.
Beğendiniz mi?
Çok başkanıma da teşekkür ederim. Arkadaşlara da teşekkür ederim.
Evet.
Gayet güzel.
Cihanbeyli e, Ziraat Odası'nın yönetimindeki e, kişiler de burada sevgili izleyenler. Onlar da canla başla beraberce bir ekipçe bu bölgenin gelişmesi, kalkınması için canla başla çalışıyorlar. Ben kendilerini de tebrik ediyorum burada. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bu altmış dekar alan üzerinde bize her zaman desteğini esirgemeyen kaymakamımıza, belediye başkanımıza, KOP ve İlçe Tarım Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra süreçte de belediyemiz, kaymakamımız mutlaka bize destek verecektir. Bize destek verirse, bu ekibe destek verirse mutlaka Cihanbeyli'ye faydalı ürünler üretip daha da çok geliştireceğiz inşallah. Bugün Çiftçi T V'ye seramızı anlattık ve daha sonra da da yumurta üretimimizin olduğu yere geldik. Cihanbeyli hemşerilerimize burada bu yumurtadan elde edebilecek karı ve organik yumurtanın önemini anlatıyoruz. Zaman zaman geliyor buraya Cihanbeyli hemşerilerimiz hem yumurta alıyorlar hem de tavuklar konusunda, yetişme konusunda bizden bilgi alıyorlar. Biz organik gezen tavuk projesi dedik. Şu anda onlar için bahçede yonca yetiştiriyoruz. E, zaten açık bir alan, e, istediği kadar dışarıda yayılıp e, organik yumurta üretimi yapıyoruz.
Seramızı tanıttık. Organik e, gezen tavuk projemizi anlattık. E, üç dört yıl önce ekmiş olduğumuz e, meyve ağaçlarımız var burada. Şu anda onların da e, hasadını yapıyoruz. Yani üründen verim almaya başladık. üç yıl önce burada bütün Cihanbeyli'nin kurum amirleri, kaymakamımız, belediye başkanlarımız, ilçe e, emniyet müdürümüz, milli eğitim müdürümüz, herkesin burada anısına birer e, gelip kendileri bizzati fidan ektiler, meyve fidanı ektiler. Bundan sonraki süreçte de belediye başkanımıza ve diğer kurum amirlerimize birer birer e, meyve ağacı anısı e, meyve diktireceğiz, ağacı diktireceğiz inşallah. Bu projelerin devamı gelecek. Yani Cihanbeyli'de olmaz değil. E, tarım ve hayvancılığın dışında alternatif bunların da üretilebileceğini göstermek amaçlı yaptık bunları. İnşallah Cihanbeyli'mize bu projeler gelişerek devam edecek. Bugün geldik e, eleme tesisimizde şu anda üreticilerimizin e, getirmiş olduğu, bize getirmiş olduğu ürünlerini e, burada temizleyip e, boşaltıyoruz, temizliyoruz, torbalıyoruz, aşılıyoruz, ilaçlıyoruz. Ekim hale hazır gelecek şekilde araçlarına yüklüyoruz ve gönderiyoruz. E, üreticilerimiz geçen yıl aldıkları sertifikalı tohumu buraya getirerek temizliyorlar. Güvenilir bir şekilde e, götürüp e, kendi arazilerine ekim yapıyorlar. Cihanbeyli çiftçisi e, fedakar ve cefakardır. E, üretmeye taliptir, üretmeye talibiz. Bundan sonraki projelerimiz devam edecek. Ben bütün üreticilerimize buradan selam ve saygılar, bereketli bir yıl olsun inşallah. E, hayırlı günler diliyorum.